Mutlu akşamlar diliyorum sevgili seyirciler. Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hoş geldiniz. Saatlerimiz on dokuz sıfır beşi gösteriyor. Ana haber bültenimiz başlıyor. Bugün on bir Mart Salı, dopdolu bir gündem sizleri bekliyor efendim. İlk olarak kulübümüzün gündemiyle başlayacağız ana haber bültenimize. Kulübümüzün Mart ayı olan divan kurulu toplantısı yarın gerçekleştirilecek. Toplantıya ilişkin yayınlanan duyuruyu getirelim ekranlarınıza.
Değerli üyemiz, Divan Kurulumuzun Mart ayı olağan toplantısı on iki Mart Çarşamba günü saat on üç otuzda Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park Özhan Canaydın Konferans Salonu'nda yapılacaktır. Katılımınızı rica eder, iyi ve sağlıklı günler dileriz. Saygılarımızla Aykut Alp Derkan, Galatasaray Spor Kulübü Divan Kurulu Başkanı. Gündem bir. Şubat ayına ait toplantı tutanağının takdimi ve oya sunulması. iki. Divan Başkanlığı'na gelen evrakın okunması. üç. Tüzüğümüzün seksen yediye on dört maddesi uyarınca kulüp ve bağlı ortaklıklarına ait otuz Kasım iki bin yirmi dört itibarıyla düzenlenmiş özet altı aylık konsolide mali, yönetsel sportif raporun yönetim kurulu tarafından sunulması. dört. Tüzüğümüzün doksan altıya sekiz maddesi uyarınca otuz Kasım iki bin yirmi dört itibarıyla düzenlenen özet altı aylık konsolide mali, yönetsel sportif raporla ilgili Denetim Kurulu'nun tespit ve incelemeleri. beş. Gündemin üçüncü maddesinde sunulan rapor ve dördüncü maddesindeki Denetim Kurulu tespit ve incelemeleriyle ilgili genel görüşme. altı. Kulübümüzü ilgilendiren önemli ve güncel konular hakkında katılımcılara söz verilmesi. yedi. Kapanış.
Sevgili seyirciler, Galatasaray'ımız altmış sekiz puanla zirvede. Trendyol Süper Lig'de on maçımız kaldı. Hedef yirmi beş diyoruz ve bu yolda emin adımlarla ilerliyoruz. Son olarak Corendon Alanyaspor'u da mağlup etti Sarı Kırmızılılar. Bu maçın ardından gelin hep birlikte öne çıkanlara bakalım. Trendyol Süper Lig'in lideri Galatasaray'ımız yirmi yedinci haftada bir sıfır geriye düştüğü maçta Corendon Alanyaspor'u deplasmanda iki bir yendi. Bu sonuçla ligdeki yirmi birinci galibiyetini alan ve beşte beraberliği bulunan Aslan puanını altmış sekize çıkardı.
Namağlup unvanını sürdüren takımımız en yakın takipçisi Fenerbahçe ile arasındaki puan farkını maç fazlasıyla yediye yükseltti. Sarı Kırmızılı ekibimiz devre arasına Corendon Alanyaspor karşısında bir sıfır geride girse de bu sezon Süper Lig'de iki yüz doksan kezle en fazla isabetli pas yaptığı ve yüzde seksen dokuz nokta sekizle en yüksek isabetli pas oranını yakaladığı ilk yarıyı geride bıraktı. Akdeniz temsilcisine rakip olduğu son beş Süper Lig maçını kazanan takımımız Aralık iki bin on altı, Ağustos iki bin on sekiz arasında olduğu gibi bu rekabetteki en uzun galibiyet serisini tekrarladı. Nijeryalı yıldızımız Victor Osimhen Süper Lig'de gol sayısını on yediye yükseltirken Galatasaray formasıyla bu sezon ligde on gol ve iki asistle on iki golde payı bulunan Barış Alper Yılmaz, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonuyla birlikte Süper Lig kariyerinin tek sezondaki en yüksek sayısını yineledi. Oynadığı son dört resmi maçın ardından yeniden galibiyet elde eden Galatasaray'ımız Süper Lig'deki yenilmezlik serisini yirmi yedi müsabakaya çıkardı. Okan Buruk'un öğrencileri Süper Lig'de çıktığı son yirmi beş deplasman mücadelesinde de yenilmedi. Dış sahada son yenilgisini geçen sezonun on ikinci haftasında yaşayan Sarı Kırmızılı ekibimiz, sonrasında konuk olduğu yirmi beş mücadeleden yirmi bir galibiyet, dört beraberlik çıkardı. Sevgili seyirciler, teknik direktörümüz Okan Buruk, Corendon Alanyaspor maçında alınan üç puanla birlikte Galatasaray'daki yüzüncü galibiyetine imza attı. Galatasaray'ımız Okan Buruk yönetiminde resmi maçlardaki yüzüncü galibiyetini elde etti. Kulübümüzden yapılan paylaşımda Galatasaray Teknik Direktörü olarak yüzüncü galibiyet, birlikte nice zaferlere Winner Okan Buruk denildi. Altyapısından yetiştiği Galatasaray'ımızda futbolcu olarak unutulmazlar arasına giren Okan Buruk, teknik adamlıkta da başarılı bir grafik çiziyor. Sarı Kırmızılı ekibimizde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu öncesinde teknik direktörlüğe getirilen Okan Buruk, Corendon Alanyaspor mücadelesiyle yüz otuz dokuzuncu resmi maçına çıktı. Tecrübeli teknik direktörümüz Galatasaray'ımızla yüzüncü Süper Lig müsabakasında seksen ikinci kez galibiyet sevinci yaşadı. Bu süreçte Okan Buruk on iki beraberlik ve altı yenilgi gördü. Okan Buruk Galatasaray'ımızın başında yüz otuz dokuz müsabakada toplam yüz galibiyete ulaştı. elli bir yaşındaki Buruk yirmi iki beraberlik ve on yedide yenilgi yaşadı. Sarı Kırmızılı ekibimizle Süper Lig'deki yüzüncü maçına Corendon Alanyaspor karşısında çıkan başarılı çalıştırıcımız, lig tarihinde bir takımın başında on ve üstü karşılaşmada görev alan çalıştırıcılar arasında en yüksek galibiyet oranının da sahibi konumunda. Okan Buruk idaresinde son iki sezonu şampiyon tamamlayan Aslan, bu sezonda yirmi altı maç sonunda namağlup liderlik koltuğunda oturuyor.
elli bir yaşındaki Buruk geçtiğimiz sezonlarda birçok rekora da imza atmıştı. Okan Buruk yönetiminde Galatasaray'ımız iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda yüz iki puanla üç haneli sayıya ulaşmış ve ligde en fazla puan toplayan takım olmuştu. Başarılı teknik adam on dokuz maçlık galibiyet serisiyle Mircea Lucescu'yu da geride bırakmıştı. Okan Buruk aynı sezon iki nokta altmış sekiz puan ortalamasıyla bu alandaki kulüp rekorunu da kırmıştı. Galatasaray'ımız geçen sezon otuz üç maçla en fazla galibiyet elde eden takım olma rekoruna da sahip olmuştu. İç saha galibiyet rekoru, gol atma serisi rekoru ve Avrupa Ligi'nde en fazla galibiyet yaşayan Türk teknik direktör rekorları da Okan Buruk'un hanesine yazılmıştı. Buruk ayrıca yetmiş beşinci galibiyete en hızlı ulaşan çalıştırıcıyla teknik direktör ve oyuncu olarak en fazla şampiyonluk gören isim rekorlarına da sahip. Sevgili seyirciler, şimdi de biraz Victor Osimhen performansı konuşalım. Gerçekten durdurulamayan güç diyebiliriz Nijeryalı yıldızımız için. Gollerini atmaya devam ediyor Nijeryalı yıldız oyuncumuz Victor Osimhen ligdeki gol sayısını on yediye yükseltti. Gelin istatistiklerine şöyle bir göz atalım.
Cimbom'un durdurulamayan gücü. Galatasaray'ımız yirmi beşinci şampiyonluk ve beşinci yıldızı takma hedefiyle yoluna lider olarak devam ederken Victor Osimhen'in etkili performansı takımın ilk sırada bulunmasında önemli bir faktör olarak dikkat çekiyor. Victor Osimhen sarı kırmızılı formayla Süper Lig'de yirmi bir müsabakada forma giydi. Nijeryalı yıldız toplamda on yedi kez rakip ağları sarstı. Osimhen ligdeki beş müsabakada ikişer kez gol atarken yedi karşılaşmada ise birer kez rakip kalecileri geçmeyi başardı. Attığı on yedi golün yedisinde maçtaki gol perdesini açan golcü isim dört kez galibiyet golünü attı. üç kez de takımını öne geçiren golü kaydetti. Bir golde skorda beraberliği getiren Osimhen üç kez de farkı açan golün sahibi oldu. Osimhen Süper Lig'de attığı on yedi golün altısını kafa vuruşundan kaydederken penaltı noktasından altı kez fileleri havalandırdı. yirmi altı yaşındaki Yıldız dört kez sağ ayak, bir kez de sol ayakla meşin yuvarlağı ağlara gönderdi. Victor Osimhen ayrıca Süper Lig maçlarının ilk yarılarında sekiz, ikinci yarılarında ise dokuz kez fileleri havalandırdı.
Sevgili seyirciler, Galatasaray'ımız Cuma günü oynayacağı Onvo Antalyaspor mücadelesinin hazırlıklarına devam ediyor. Bugün de antrenmanımız Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde gerçekleştirildi. İdmanımıza ilişkin detayları sizlerle buluşturalım şimdi.
Galatasaray futbol takımı Trendyol Süper Lig'in yirmi sekizinci haftasında Onvo Antalyaspor'la oynayacağı maçın hazırlıklarına bugün Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla başladı. Dinamik ısınmayla başlayan idman iki grup halinde sekize iki pas ve koşu çalışmasıyla devam etti. Teknik direktörümüz Okan Buruk yönetimindeki antrenman geniş alanda topa sahip olma çalışması ve birebir oyunun ardından çift kale maçla sona erdi. Galatasaray futbol takımı yarın saat on yedide yapacağı idmanla hazırlıklarını sürdürecek. Sevgili seyirciler, Cuma günü yirmi sekizinci hafta mücadelesinde Onvo Antalyaspor karşısında mücadele edecek Sarı Kırmızılar. Tabii ki sizlerin desteği çok önemli. beşinci yıldız yolunda bu önemli karşılaşmada maçın biletleri de satışta. Şampiyonluk yolunda yine omuz omuza. Trendyol Süper Lig'in namağlup lideri Galatasaray'ımız yirmi sekizinci hafta maçında Cuma günü saat yirmi otuzda Onvo Antalyaspor'la Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta karşı karşıya gelecek. Taraftarımız satışa sunulan maçın biletlerine paso nokta com nokta tr adresinden ulaşabilecek. yirmi dört Şubat'ta oynanan Galatasaray-Fenerbahçe maçında futbol disiplin talimatının elli üçe üç maddesi uyarınca çirkin ve kötü tezahüratta bulunan Kuzey Tribün yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, iki yüz dört, iki yüz beş, iki yüz altı, iki yüz yedi, iki yüz sekiz, Güney Tribün yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi bir, iki yüz on dokuz, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bir, Doğu Tribün yüz on bir, yüz on iki, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, iki yüz on dört, Batı Tribün yüz bir, yüz iki, yüz üç numaralı bloklarda yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartları bloke edildi. Kombine sahipleri yerlerini belirledikleri dört kimlik numarasından birine ya da kulübümüze devredebilirler. Sarı Kırmızı ekibimizi Onvo Antalyaspor maçında yalnız bırakmak istemeyen taraftarlarımız için bilet fiyatları şu şekilde. Premium on dört bin lira, Deluxe on üç bin lira, Lüks on iki bin lira, Klasik on bir bin lira, birinci kategori sekiz bin lira, ikinci kategori altı bin lira, üçüncü kategori beş bin lira, dördüncü kategori üç bin beş yüz lira, beşinci kategori iki bin altı yüz lira, altıncı kategori bin dokuz yüz lira, yedinci kategori bin elli lira, sekizinci kategori dokuz yüz elli lira. V I P koltuk iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yenileme dönemi başlıyor. Kulübümüzden yayınlanan duyuruyu sizlerle buluşturacağız şimdi.
Galatasaray'ımız iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonunda taraftarıyla buluşuyor. Şampiyonluk yolunda yeni zaferlerimize V I P koltuklarımızda eşlik etmeniz için V I P koltuklarda yenileme dönemi başlıyor. Süper Lig iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun V I P koltuk yenilemeleri on iki Mart iki bin yirmi beş Çarşamba günü saat on itibarıyla başlayacak olup yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş Perşembe günü saat on yedide sona erecektir. V I P koltuk yenilemelerinden sadece iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu V I P koltuk sahibi taraftarlarımız yararlanabilecektir. Türkiye Futbol Federasyonu iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun başlangıç tarihlerini duyurdu. Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu dün gerçekleştirdiği toplantıda Trendyol Süper Lig, Trendyol birinci Lig, Nesine ikinci Lig ve Nesine üçüncü Lig'de iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu başlangıç tarihlerini belirlemiştir. Alınan karara göre Trendyol Süper Lig ve Trendyol birinci Lig sekiz, dokuz, on ve on bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihlerinde, Nesine ikinci Lig otuz otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihlerinde, Nesine üçüncü Lig ise altı yedi Eylül iki bin yirmi beş tarihlerinde oynanacak maçlarla başlayacaktır. Sezon planlamalarına ilişkin diğer detaylarsa daha sonra ilan edilecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. UEFA Kulüp Finansman ve Yatırım raporlarını yayınladı. Detaylara bakalım.
Avrupa Kulüp Finansman ve Yatırım raporunu yayımladı. UEFA verilerine göre Galatasaray'ımız elli dokuz milyon euroluk bilet satışı gelirleriyle Avrupa'da on altıncı sırada kendine yer buldu. Kulübümüz iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda maç başı gelirlerinde ise iki nokta üç milyon euro ile Avrupa'da ilk elli kulüp arasında yer aldı. Rapora göre sarı kırmızılı ekibimiz geçen sezon bir taraftardan maç başına da yetmiş iki euro gelir sağladı. Raporda ticari gelirlerde işlenirken Galatasaray'ımız yüz kırk milyon euro ile iki bin yirmi dört yılında Avrupa'da on dördüncü sıraya yerleşti. Galatasaray'ımız UEFA verilerine göre iki bin yirmi dört yılında on büyük ligde en fazla forma ve ürün satışı yapan dokuzuncu kulüp olarak kayda geçti. Sarı Kırmızılı ekibimiz ayrıca iki bin yirmi dört yılında on büyük ligde yedi yüz seksen dokuz çalışanla bünyesinde en fazla çalışanı olan on beşinci kulüp oldu.
Galatasaray Futbol Akademisi'nde takımlarımız kendi kategorilerinde bizlere gurur dolu bir hafta yaşattı. U on dört takımımızdan U on dokuz takımımıza kadar rakiplerini mağlup etti Sarı Kırmızılar. Haberimizin detaylarına, genç aslanların başarılarına bakalım şimdi de.
Galatasaray Futbol Akademisi'nde gurur dolu hafta. beşte beşle haftayı tamamlıyoruz. Galatasaray Futbol Akademisi kendi yaş kategorilerinde bu hafta oynadıkları tüm maçları kazandı.
Çağrı, Çağrı bir vuruş. Harika bir gol attı Çağrı.
U on dört, U on beş, U on altı, U on yedi ve U on dokuz futbol takımlarımız rakiplerini mağlup ederek camiamıza da gurur dolu bir hafta yaşattı. Genç Aslanlar tüm maçlarını Florya Metin Oktay tesislerinde yaptı. on dört yaş altı futbol takımımız birinci grup on yedinci hafta maçında Esenler Erokspor'la karşı karşıya geldi. Poyraz Kiriş Kuzu, Atahan Yaman Kıtay ve iki golle Ömer Doruk Vardar'ın skorlarıyla takımımız rakibini dört sıfır mağlup etti. Burak Özkaya'nın öğrencileri on altı maçta on üç galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet alırken kırk puanla U on dört takımımız ligde ikinci sırada yer alıyor. U on dört futbol takımımız on altı Mart Pazar günü saat on birde Solvi Enerji Fatih Karagümrük'ün konuğu olacak. on beş yaş altı futbol takımımızsa Kırklareli Spor'la karşılaştı. Doruk Kadiroğlu, Çağrı Ömer Dinçer, Uras Ilgın, Muhammed Burak Görgin ve Arda Akar'ın golleriyle ekibimiz rakibini beş bir mağlup etti. Ahmet Tayfun Karaosmanoğlu'nun öğrencileri on yedinci hafta maçı ardından lider konumda on üç galibiyet, iki beraberlik ve iki mağlubiyet aldı. U on beş futbol takımımız on sekizinci hafta maçında on altı Mart Pazar günü saat on üçte Büyükçekmece Tepecik Spor'la karşı karşıya gelecek. Akademimizin bir diğer grubu on altı yaş altı futbol takımımız da Esenler Erokspor'u konuk etti. Yusuf Safa Boztepe, Kartal Yiğitan Yılmaz ve iki golle Onur Kağan Yıldız ekibimizin rakibini dört bir mağlup etmesini sağladı. Ali Polat'ın öğrencileri on altı maçta on galibiyet, bir beraberlik, beş mağlubiyet yakalarken otuz bir puanla üçüncü sırada yer alıyor. U on altı futbol takımımız on iki Mart Çarşamba günü saat on beşte Solvi Enerji Fatih Karagümrük'e konuk olacak. Galatasaray Televizyonu YouTube kanalında canlı yayımlanan on yedi yaş altı futbol takımımızın Atakaş Hatayspor maçı ise büyük heyecana sahne oldu.
Furkan direkten döndü. Tamamlayalım bunu. Galatasaray golü buluyor Abdullah Satılmış'la.
İlk yarıda bir sıfır geriye düşen Cimbom sekiz dakikada dört gol bularak beş iki maçtan galip ayrıldı.
Dahan Kahraman, Abdullah Satılmış, Arda Abir, Ada Yüzgeç ve Furkan Koçak golleriyle galibiyeti getirirken Sedat Debreli'nin öğrencileri yirmi sekiz maçta on dokuz galibiyet, iki beraberlik, yedi mağlubiyetle elli dokuz puanla ikinci sırada yer alıyor. U on yedi futbol takımımız on beş Mart Cumartesi günü saat on beşte Manisa Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Galatasaray YouTube kanalından canlı yayınlanan bir diğer müsabaka ise on dokuz yaş altı futbol takımımızın beş sıfırlık Çaykur Rizespor maçı oldu. İsmail Yaşi, Berk Kızıldemir, Efe Gündal ve iki gol atan Çağrı Hakan Balta'nın skoruyla Genç Aslanlar haftayı on yedi galibiyet, dört beraberlik, altı mağlubiyetle elli beş puanda üçüncü sırada bitirdi. Hakan Balta'nın öğrencileri on beş Mart Cumartesi günü saat on ikide Fitmens Gömlek Yeni Malatyaspor'u konuk edecek.
Genç Aslanları tebrik ediyoruz ve erkek basketbol takımımızın gündemiyle ana haber bültenimize devam ediyoruz. İstanbul'da müthiş bir galibiyet almıştı Sarı Kırmızılılar. Basketbol Şampiyonlar Ligi Top on altı turu J grubu dördüncü haftasında Galatasaray Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda İspanya'da Unicaja'nın konuğu olacak.
Yenilmez Armada İspanya rövanşında. Galatasaray erkek basketbol takımımız Basketbol Şampiyonlar Ligi Top on altı grubundaki dördüncü maçında Unicaja ile karşı karşıya gelecek. Jose Maria Martin Carpentier Spor Salonu'nda oynanacak müsabaka on bir Mart Salı günü Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda başlayacak. Maç T V Bu Spor'dan canlı olarak yayınlanacak. Galatasaray'ın Basketbol Şampiyonlar Ligi son on altı turu J grubunda iki galibiyeti ve bir mağlubiyeti bulunuyor. Takımımız son olarak İstanbul'da Unicaja Malaga ile karşı karşıya geldi. Büyük çekişme sonucunda James Palmer'ın son saniye sayısıyla maçı Cimbom seksen altı seksen dört kazandı. Müsabakada Tyrone Wallace on yedi sayıyla en skorer oyuncumuz olurken Angel Delgado on altı sayı, James Palmer on üç sayı, Will Cummings on iki sayı, Michael Young ise on sayılık katkı verdi. Unicaja ise normal sezonda B grubunu namağlup lider tamamlayarak doğrudan son on altı turuna yükseldi. J grubundaki ilk iki maçını kazanan İspanyol ekibi, yerel liginde ise Real Madrid'in ardından ikinci sırada yer alıyor.
Galatasaray'ımızın Amerikalı basketbolcusu Will Cummings sezona ilişkin açıklamalarda bulundu. Bakalım Cummings neler söylemiş.
Galatasaray erkek basketbol takımımızın Birleşik Amerikalı oyun kurucusu Will Cummings, Anadolu Ajansı'na açıklamalarda bulundu. Galatasaray'ı tercih etmesiyle ilgili konuşan Cummings, "Benim için kazanma hırsı olan bir kulübün parçası olmak önemli. Her zaman kazanmaya odaklanan ve kupalar kazanmaya çalışan takımların bir parçası olmak istiyorum. Dolayısıyla Galatasaray'dan çağrı aldığımda bu karar benim için çok kolaydı. Burada her spor dalında amaç kupalar kazanmaktır. Bu yüzden bu kulübün bir parçası olmayı istemek çok kolaydı" şeklinde konuştu. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde İspanya'nın Unicaja takımını seksen altı seksen dört mağlup ettiğimiz maça da değinen sarı kırmızılı basketbolcumuz, antrenörlerimizin ilk maç için çok iyi hazırlandığını ve analiz yaptığını biliyoruz ve biz de onların dediklerini neredeyse mükemmel bir şekilde uyguladık. Deplasmanda oynayacağımız maçın tamamen farklı olacağını biliyoruz. Bir kazanma gelenekleri var. Bu yüzden kolay teslim olmayacaklardır. Oraya gidip savaşacağız ve takım için geri getirmeye çabaladığımız kazanma alışkanlığını sürdürmeye çalışacağız değerlendirmesinde bulundu. Şampiyonlar Ligi'ndeki performansını yorumlayan Will Cummings, "Performansım benim için sezon dışında ve sezon boyunca antrenmandan önce, antrenmandan sonra yaptığım sıkı çalışmanın karşılığını aldığım anlamına geliyor. Hedefimiz sadece kazanmaya devam etmek, her seferinde bir maç ele almak. Unicaja'ya karşı aldığımız galibiyetle son on altıda başladığımızdan daha iyi bir konumdayız. Bu yüzden şu anda her seferinde bir maça odaklanıyoruz ve Şampiyonlar Ligi'nde dörtlü finale ulaşmak için çalışıyoruz şeklinde konuştu. Galatasaray'ımızın Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'ndeki performansını değerlendiren A B D'li oyuncumuz, "Sezona yavaş başladık, sonra ritmimizi bulduk. Şu an biraz inişli çıkışlı bir dönemden geçiyoruz ama bu sezonun bir parçası. Bu sürecin takım olarak karakter oluşturmak ve nasıl kazanılacağını öğrenmek için önemli olduğunu düşünüyorum. Doğru zamanda ritmimizi yakalayacağımıza ve playoff yolunda önemli adımlar atacağımıza inanıyorum" ifadelerini kullandı. Taraftarımızdan her zaman destek olmalarını isteyen Cummings, "Tribünlerde taraftarlarımızın olması çok önemli. Tıpkı Unicaja'ya karşı oynadığımız maçta yanımızda olan insanlar gibi. O taraftarların orada olması bize çok yardımcı oldu. Sahaya çıkıp her maçı kazanmaya çalışıyoruz ve evimizde oynarken arkamızda destek olmasının iyi bir şey olduğunu düşünüyorum, dedi.
Galatasaray Çağdaş Faktör'ün kadın basketbol takımımız ligin yirmi altıncı hafta mücadelesinde Emlak Konut'la karşı karşıya gelecek. Bu maçın biletleri satışa sunuldu.
Galatasaray Çağdaş Faktoring İ N G Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nin yirmi altıncı haftasında Emlak Konut'la karşı karşıya gelecek. Sinan Erdem Spor Salonu'nda on beş Mart Cumartesi günü saat on beşte oynanacak olan mücadelenin biletleri satışa çıktı. Courtside yan birinci sıra P bir bin iki yüz elli lira, Courtside yan ikinci sıra P iki bin lira. Sağ içi pota arkası birinci sıra P bir bin lira, sağ içi pota arkası ikinci sıra P iki yedi yüz elli lira, sağ içi pota arkası üçüncü sıra P üç beş yüz lira, sağ içi bir ve sağ içi iki üç yüz lira, tribün bir yüz lira, tribün iki yetmiş beş lira. Bu haberimizle birlikte ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Gelişmelerle yarın da karşınızda olmayı sürdüreceğiz. İyi akşamlar diliyorum sizlere. Hoşça kalın.